Ah kimse niye uyanmadı ya? Sahura geç kalacağız. Hep ben uyanayım zaten. Ben uyanmasam hiç kimsenin uyanacak. Neyse şunları kaldırayım bari. Kızlar hadi uyanın sahur vakti. İyi peki bunu siz istediniz. Ramazan geldi, hoş geldi. Evlere şenlik geldi. Dila ve Hiranur'u uyandırmaya arkadaşları Berkecan geldi.
Aa ne oluyor ya?
Uyan hadi uyan, Dila ve Hiranur uyan.
Uyandık Berkecan uyandık. Ay evet uyandık Yeto.
Uyandıysanız kalksanıza sahuru kaçıracaksınız kızlar.
Daha erken Berkecan kaçırmayız merak etme.
Erken ama daha Burak uyanmadı. Hadi işimiz çok. Kalkın kalkın çok fazla işimiz var.
Kalktık Berkecan kalktık tamam.
Gece gece bu ne heyecan ya? Burak kanka hadi sahur vakti uyan. Kanka sahur diyorum uyanman lazım diyorum. Bak vallahi kalkmazsan iftara kadar açlıktan ölürsün.
Berkecan git buradan 5 dakika daha ver.
Kanka bu işin 5 dakikası 10 dakikası yok. Ezan okursa vallahi iş işten geçer ha.
Berkecan rahat bırak.
Ne oldu Berkecan uyanmıyor mu Burak? Yok Hiranur bunun uyanacağı falan yok.
Ee nasıl uyandıracağız peki?
Onu öyle bir uyandıracağız ki bundan sonraki sahurlara bizden önce kalkacak.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Hayır gerçekten mi? Evet kızlar aynen öyle. Aksakallı dede şakası.
Aksakallı dede şakası. Aksakallı dede şakası.
Ey Burak Efendi duydum ki sen sahura kalkmayacakmışsın.
Ne oluyor ya?
Yoksa sen arkadaşlarını iki saat boyunca uğraştıracak mısın?
Ne alakası var oğlum?
Oğlum değil deden deden deden.
Berkecan ne yapıyorsun? Vurma şu bastonu yere.
Aa nasıl tanıdın beni kanka?
Yo Berkecan her sahurda aynı şakayı yapıyorsunuz çünkü.
Ee ne yapalım kanka sen de her soruda bizi uğraştırıyorsun. Evet Burak uğraştırma biz de yapmayalım.
Neyse en azından uyandı.
Uyandım çocuklar uyandım hadi çıkın geliyorum. Tamam kanka hadi kalk bekliyoruz salonda. Alo baba.
Alo oğlum uyandırdın mı?
Yok baba uyandım sahura kalktık.
Heh tamam iyi sana güzel bir haberim var.
Aa ne haber baba?
Oğlum çok tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Şu an kaçmaya çalışıyor ama benden kaçamaz.
E tamam da sen hep suçluları yakalıyorsun baba bunun ne özelliği var?
Oğlum bu suçluyu yakaladığım için televizyona çıkacağım.
Oo gerçekten mi baba seni televizyonda mı göreceğim?
Evet oğlum 15-20 dakikaya çıkarım. Aç televizyonu izle.
Tamam baba seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol oğlum görüşürüz. Lan!
Ay hamburgerim çok lezzetli duruyor.
Afiyet olsun İranur. Benim de bol nar ekşili çiğ köftem var.
Bende de pizza var ama sizinkiler biraz sizi susatacak gibi.
Yo benimki niye susatsın ki? Berkecan'ınki susatır. Olsun çocuklar susatsın. Ben çiğ köfteyi çok severim.
Evet her sahurda çiğ köfte yer Berkecan.
Sen ne yiyorsun Burak?
Ben de noodle yiyorum ama canım senin patateslerden çekmedi değil.
Evet ya benim de canım çekti. Kokusu burnuma geldi.
Ee, ben patateslerden veririm size ama siz bana ne vereceksiniz?
İstersen ben sana çiğ köfte dürümünden bir ısırık verebilirim.
Iy, çek şunu ya senin ısırdığın yerden ısırmam.
İyi tamam o zaman altından ısır. Henüz orayı ısırmadım.
İyi tamam getir bir tane ısırayım bak. Ha. Hmm, güzelmiş.
Afiyet olsun İnanır. Patateslerimi ver.
Al Berkecan hadi yine iyisin.
Ee, benim verebileceğim bir şey yok ama benim de canım çok patates çekti.
İstersen ben pizzamdan verebilirim sana Burak.
Yok ya pizza çekmedi ki patates çekti.
Uf tamam çocuklar hep benim yediğimde zaten gözünüz ortaya koyuyorum beraber yiyelim. Ramazan paylaşmaktır inanır paylaştığın iyi oldu.
Vallahi çok iyi oldu yoksa bütün gün canım patates çekecekti.
Aa kapı çalıyor çocuklar.
Birini beklemiyoruz ki sahura.
Davulcu mu geldi acaba?
Davulcu mu? Davulculara bayılırım.
Hemen kapıyı açayım.
Dur Berkecan hemen açma bir gözden bak.
Evet oğlum hemen kapı açıldı nerede görülmüş?
Tamam çocuklar merak etmeyin bakıyorum. Ah be davulcu değilmiş çocuklar.
İki.
Vallahi bilmiyorum ki siyah beyaz kostümlü biri kafasında da kar maskesi var.
Siyah beyaz kostümlü ve kar maskeli. Bu iş normal değil.
Yo niye normal olmasın anlamadınız mı bu Wednesday.
Aa tabii ya. Siyah beyaz giydiyse Wednesday'dir o. Kesin sahura geldi. Ama tamam da niye kafasında kar maskesi olsun ki? Diloşkom dışarısı çok soğuk ondan takmıştır kızcağız.
Ne diyorsunuz çocuklar açayım mı Wednesday'e kapıyı?
Aç oğlum aç soframızda ona da yer var geç olmadan sahurunu yapsın.
Doğru söyledin kanka bizim soframızda herkese yer var. Hoş geldin Wednesday. Ne oldu küs müyüz neden konuşmuyorsun? Neyse küssek de Ramazan'da küsler barışır soframızda sana da yer var. Hadi gel.
Hoş geldin Wednesday hadi gel otur.
Gel gel pizza var.
Yo Wednesday beni çok şaşırdın sahur sofrasında seninle oturacağım aklımın ucundan geçmezdi.
Tamam çocuklar rahat bırakın da kız geç olmadan sahurunu yapsın.
Lan geç olmadan dedin aklıma geldi babam televizyona çıkacaktı.
Ne? Televizyona mı?
Aa niye çıkıyor Burak?
Demin babam aradı o söyledi çok önemli bir suçluyu yakalamış ondan çıkıyormuş.
Aa tamam o zaman kaçırmayalım açalım hemen.
Tamam açıyorum.
Merhaba, gece haberleri ile sizlerleyiz. Son dakika aldığımız bir haber ile polis memuruna bağlanıyoruz.
Bu uyarım herkes içindir. Biraz önce çok tehlikeli bir suçluyu yakalamıştık fakat elimden kaçırdım. Nerede olduğunu tespit edemiyoruz. Görürseniz bize haber verin. Mutlaka haber verin.
Lan Wednesday babamı izliyordum.
Evet ya adamcağız bir şey anlatıyordu. Niye kapatıyorsun televizyonu?
Bir de cevap vermiyor. Ver bakayım şu kumandayı Wednesday. Versene Wednesday. Çocuğun babası ilk defa televizyona çıkıyor. Ver bakayım.
Neyse çocuklar sakin olun. Hadi aç Berkecan izleyelim.
Tamam tamam açtım.
Şimdi polis memurundan aldığımız bilgilere göre suçlunun eşkalini paylaşıyoruz. Lütfen suçluyu görürseniz polis memurlarına haber verin.
Lan ne?
Nasıl ya?
Bu Wednesday değil suçlu.
Kaçın!
Çocuklar biraz önce masada suçluyla yemek yediğimize inanabiliyor musunuz? Evet ya suçlu Wednesday sandık.
Ama ben size demiştim kar maskesi normal değil diye.
Gerçekten normal değil. Neyse Burak hadi babanı ara.
Telefonum masada kaldı.
Hayda neyse Dila sen Burak'ın babasını ara.
Ben de arayamam Berkecan. Benimki de yukarıda kaldı.
Ya biriniz de almaz mı telefonu? Hiranur neyse sen ara.
Maalesef ben de arayamam Berkecan. Benim telefonum da yukarıda kaldı.
Arkadaşlar siz şaka mısınız ya? Niye almıyorsunuz telefonlarınızı?
Oğlum bize laf edeceğine sen arasana o zaman.
E tamam da ben de almamışım ki kanka. İnanamıyorum sana Berkecan. Bir de iki saattir bize kızıyor.
Devrem kontrol ettiniz mi güvenlik kameralarını?
Evet devrem ettik. Suçlu en son parktaymış.
Daha sonrasında nereye gitmiş?
Parkın karşısındaki sokaktan girmiş.
Tamam Devrem ondan sonra nereye gitmiş?
İşte biz de ona bakıyoruz devrem.
Devrem lütfen biraz seri bakın ya bu suçluyu hemen yakalayalım.
Arkadaşlar bizim Burak'ın babasına bir şekilde ulaşmamız lazım.
Tamam da oğlum dedik ya telefonlar masada diye.
Biliyorum kanka o yüzden gidip telefonları alacağız.
Bunu nasıl yapacağız Berkecan?
Gizli gizli gideceğiz gizli gizli. Vallahi gizli gizli ben yokum çocuklar. Siz nereye gidiyorsanız gidin.
Vallahi ben de yokum arkadaşlar.
Burak kanka ikimiz kaldık sen ne diyorsun?
Vallahi bilemedim Berkecan.
Bilemedim yok kanka hem senin baban polis değil mi?
E polis de oğlum ne alakası var?
Çok alakası var kanka senin hepimizden cesur olman lazım.
Öyle mi diyorsun kanka?
Tabii kanka hem göster bakayım sen şu damarlarını bana.
Göstereyim Berkecan bak bakayım.
Of be cesaret akıyor adamın kanında cesaret. Peki biz neyiz kanka?
Neyiz Berkecan?
Cesur yürekler.
Evet kanka cesur yürekler.
Diloşkom bir bakar mısın?
Ne oldu Hiranur bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı da ben sana bir şey soracağım. Kutuyu kapatınca ben gözüküyor muyum?
Kapat bakayım bir.
Tamam kapatıyorum sen bak bakayım. Yok Hiranur hiç gözükmüyorsun.
İyi bari kutunun içinde oldun belli olmuyor değil mi?
Yok canım hiç belli olmuyorsun.
İyi tamam çok iyi. Acaba bizim çocuklar ne yaptı ya?
Bilmiyorum Hiranur. Umarım telefonları alabilirler.
Az kaldı kanka geldik. Oğlum böyle görünmeyeceğimize emin misin? Evet kanka kamuflaj giydik o kadar. Tamam da kanka kamuflaj ormanda saklanmak için evde saklanmak için değil ki. Olsun kanka olsun bak salona geldik bile.
Aa Berkecan harbiden gelmişiz la.
Evet kanka bak işte suçlu orada.
Masanın orada bir şeyler yapıyor. Ellerini çırpıyor.
Aa hareketleniyor. Saklan çabuk kanka saklan.
Gitti kanka gitti. Hadi gel beni takip et. Ulan Berkecan az kalsın yakalanıyorduk. Ama yakalanmadık kanka. Hatta masaya ulaştık bile.
Evet ama her yerim acıdı ya.
Mızmızlanma kanka masaya ulaştık işte. Dur telefonları alıp gidelim. Nerede telefonlar?
Aa inanmıyorum ya.
Ne oldu lan kötü bir şey mi oldu?
Evet kanka çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu oğlum söylesene.
Kanka suçlu benim çiğ köftemi yemiş ya.
Oğlum benden bir şey oldu sandım ya.
Ha ne olabilir kanka daha ne olabilir?
Telefonlar orada mı peki? Yok kanka telefonlar burada değil. Lan suçlu telefonları toplamış demek ki. Evet kanka hem çiğ köftemi yemiş hem de telefonları toplamış pis suçlu. Hiçbir bir şey bırakmamış masada. Yok kanka biraz pizza biraz da patates var ne yapsak yesek mi?
Oo iyi patatesler duruyorsa yiyelim kanka. Diloşkom çok merak ettim hala gelmedi çocuklar.
Evet ya ben de çok merak ettim.
Kız suçlu bunlara bir şey yapmış olmasın.
Umarım öyle bir şey olmamıştır ama biri geliyor saklan.
Eyvah.
Kızlar merak etmeyin biziz. Evet ya korkmayın biz geldik.
Oh çok şükür sizsiniz.
Oh gelmişsiniz çocuklar da üstünüzdeki ne? Bunlar mı? Bunlar kamuflaj Hiranur. Onu anladım da neden giydiniz? Kamufle olabilmek için. İşe yaradı mı peki alabildiniz mi telefonları?
Maalesef alamadık.
Neden alamadınız?
Çünkü suçlu telefonları almış. Polisi aramayalım diye aldı herhalde.
Evet ama size bir şey getirdik.
Aa ne getirdiniz?
Bakın su hem de iki şişe.
E tamam da su niye? Niyesin var Hiranur niyesin var. Siz içtiniz mi sahurda su?
Aa doğru ya içmedim. Ben de içmedim.
Alın o zaman içinde gündüz susamayın.
Teşekkürler Burak.
Ay ne sahur ama.
Devrem ne yaptınız? Bulamadınız mı hala?
Bulduk devrem bir eve girmiş adresi yazıyorum.
Tamam yaz bakayım. Aa dur lan.
Durdum devrem buyur.
Yok yok sana demedim bu Dila'nın evi.
Evet devrem adres kayıtlarında Dila diye biri var.
Lan oğlum da evde kapat gidiyorum. Etrafın sarıldı suçlu teslim ol.
Lan çocuklar bu babamın sesi. Ay memur bey bizi kurtarmaya geldi.
Evet artık burada saklanmak zorunda değiliz.
Tamam çocuklar hadi o zaman gelin çıkalım.
Tamam beni takip edin ama yine de dikkatli olalım. Aa çocuklar şuraya bakın lan bu suçlu. Ee, merdivende duruyor. Evet şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız yok çocuklar polise yardım edeceğiz.
Ne? Yardım mı edeceğiz?
Evet polis dışarıda biz de içerideyiz ona yardım edebiliriz.
Berkecan haklı kızlar babama yardım edebiliriz.
E tamam da biz ne yapabiliriz ki? Benim bir planım var aslında ama önemli olan benimle misiniz? Ben seninleyim kanka.
Ay bilemedim de neyse ben de varım.
Ben de varım çocuklar elimden geleni yaparım. İşte ekip be ekip sizinle gurur duyuyorum çocuklar hadi plana geçelim.
Tamam o zaman çocuklar başlıyoruz. Hey suçlu eğer istersen beni rehine alabilirsin. O şekilde polisin elinden kaçabilirsin. Hadi ne duruyorsun yoksa sen tam bir suçlu değil misin? Suçlular rehine alır diyebilirdim ben. Hadi gelsene.
Oğlum inşallah işe yarar lan.
Hadi gel rehine gel, hadi gel rehine gel, hadi gel rehine gel. Hazır mısın Diloşko? Hazırım Elanur. Eller yukarı ben bir rehineyim. Hadi suçlu gelsin beni yakalasın. Kızlar şimdi. Burak sıra sende. Tamam kızlar şimdi bağlayın. Tamam çocuklar işte bu kadar. Polise bunu teslim edebilir. Suçlumuz hazır.
<laughs> Oğlum bu çok basit oldu lan. Evet ya ayrıca da çok heyecanlı oldu. Aynı arka sokaklardaki gibi. <laughs> Hadi bırak babana haber verelim.
Demek çıkmıyorsun. İyi peki bunu sen istedin. Sis bombası.
Lan çocuklar babam yine sis bombası attı.
Ama kanka biz zaten yakalamıştık. Buna gerek var mıydı?
<laughs> Çocuklar her yer sis oldu. <coughs> Arkadaşlar çok uğraştık ama başardık. Sizlerden de bir like alırız. Sizleri çok seviyoruz. Öptüm.